Sevgili anne babalar merhaba. Ben psikolog Eda Güney. Londra'da yaşıyorum. Aile ve eğitim danışmanlığı yapıyorum. Bu videomda size İngiltere'de anaokuluna çocuklar nasıl başlatılır, bu süreçte aileleri neler bekler, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi İngiltere'de ilkokuldan önce birkaç tane eğitim kurumu aşaması vardır. İlki nursery, daha sonra kindergarten veya preschool olarak geçer. Bunun böyle olmasının sebebi Türkiye'den özellikle farklı olarak İngiltere'de ilkokul başlangıcı reception olarak başlar. Hazırlık sınıfı diye bildiğimiz Türkiye'deki tanım İngiltere'de geçerli değildir. İngiltere'de reception'a gidecek olan bir çocuk dört yaşına basmış veya dört yaşının sonundaki aydaki gibi bir e, matematiksel hesapla ilkokuluna alınır. Bu da ne demektir? dört veya dört buçuk yaşındaki çocuklar ilkokul formalarıyla ilkokul sistemi içerisinde eğitim hayatına başlarlar. Maalesef bazen sizin çocuğunuz dört yaşındadır, onun sınıf arkadaşları beş yaşına giriyorlardır o Eylül ayında. Benim kızımın örneğinde olduğu gibi. Defne Temmuz iki bin on beş doğumlu. Reception sınıfına başladığında dört yaşını anca doldurmuştu. Sınıf arkadaşları Eylül iki bin on dört, Ekim, Kasım, Aralık iki bin on dört bunlardan, e, bu doğumlulardı. Şimdi evet, ilkokul öncesinde olan bir çocuğunuzla İngiltere'ye artık yerleştiyseniz ve onu bir şekilde, e, bir eğitim kurumuna göndermeyi düşünüyorsanız bu sizin aile yapınızla, e, aile düzeni içerisinde nasıl bir yol izlemeniz gerektiğiyle tabii ki de çok ilintilidir. E, her ailenin, e, dediğim gibi düzeni, geçmişi, beklentisi farklı olduğu için, e, özel olarak aileye danışmanlık yapmayı tabii ki de tercih ediyorum. Şimdi, e, eğer ki nursery'e bırakıyorsanız çocuğunuzu, nursery demek kreş demek. Türkiye'dekine çok benzerdir. üç aylık bebekler itibariyle nursery'ler bebekleri alırlar. Nursery'den sonra artık orası bir gündüz bakım evi gibidir. Kreştir, bebeklere bakılır. Nursery'den sonraki step'te kindergarten veya preschool vardır. Orada artık eğitim başlar. Ee, buraya eğer çocuklarınızı göndermek istiyorsanız hemen ufak bir, e, uyarıda bulunmak istiyorum. Türkiye'den çok farklıdır. Bu da kültür içerisindeki çeşitlilik ve kültür içerisindeki uygulamaların tabii ki de bir yansımasıdır. Çalışan bir anneyseniz ve bir iş anlaşmasıyla İngiltere'ye geldiyseniz ve çocuğunuzu kreşe göndermeniz gerekiyorsa bunu yapmalısınızdır. Bu sizin seçiminizdir. Buradaki doğru yanlışı konuşmaktan ziyade ailenin seçeneğinin ve düzeneğinin nasıl olacağını göz önünde bu-, bulundurmak gerekir.
Çalışan bir anne değilseniz ve e, eşinizin bir işi varsa, çocuğunuz iki buçuk yaşındaysa, tam zamanlı okula göndermek istiyorsanız burada danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Daha önce hiç yabancı lisana expose olmamış, yabancı lisanla karşılaşmamış olan çocuğunuz doğal olarak bir sosyal ve duygusal gelişim sürecinde sıkıntı yaşayabilir. Yarı zamanlı göndermek, bunu düzene koymak, bu gibi konularda da şöyle bir şey aktarmak istiyorum. Eğer gene Türkiye'de kendi geçmişinizden, kendi çevrenizden bir anaokulu başlangıç süreci geçirdiyseniz bu İngiltere'de çok farklıdır. Bu anlamda bunu ben de yaşadım. Biz eski anaokulcuyuz. Annemle beraber, e, beraber çalıştığımız dönemde anaokulumuz vardı. Ben burada kendi çocuklarımı dünyaya getirdiğimde, e, ki hep bahsediyorum, oğlum şu anda on yaşında, kızım altı yaşında. Ali yarı zamanlı anaokuluna başlayacağı zaman o süreci çok e, kolay geçirmedim. Tekrar ediyorum, ben kolay geçirmedim. Çünkü bir e, uzmanım, e, anaokulculuk kültüründen geliyorum ve e, yirmi beş yıl boyunca yaşadığım Türkiye'de gördüğüm ve ailelere verdiğimiz o bağ hizmetin burada olmadığını görmek benim için çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Fakat bu süreçten nasıl geçeceğimi, tekrar ediyorum, kişisel olarak, anne olarak nasıl geçeceğimi çok hızlı bir şekilde öğrendim. Bu da benim uzmanlık alanım, kariyerimle ilgili bir şey. Bu anlamda bu başlangıç süreçlerinde hiçbir zaman güle oynaya ve kolay olmuyor. Ama yalnız değilsiniz. Hep bunun altını çiziyorum. Tecrübesi olan, bu alanda zaman geçirmiş ve bunun eğitimini almış biri olarak her zaman yanınızdayım ve size yoldaşlık etmeye hazırım. Evet, bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız likelamayı, başkalarına pozitif rehberlik yapacağını düşünüyorsanız paylaşmayı ve kanallarıma abone olmayı unutmayın. Kanallarım nedir? Instagram'da eda güney nokta U K, Facebook'ta Psychologist Eda Güney, YouTube'da Yaşarsın da Aşarsın da Psikolog Eda Güney olarak yer alıyorum. Bir de podcast serisi düzenliyorum. O da geçtiğimiz pandeminin insanlar üzerinde nasıl etki bıraktığını çok farklı meslek gruplarından farklı ve çeşitli kişilerle bir araya gelerek Spotify'da ve Apple Music'te Yaşarsın da Aşarsın da olarak yayınlıyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.